Şimdi efendim Çanakkale'de kaza yaptıktan sonra kaçmaya çalışan iki sarhoşu hatırlayacaksınız. Sabır sınırlarını zorlayan ikiliye orantısız güç kullanan polislerden biri tutuklanmıştı. Günler sonra adliyeye sevk edilen sarhoş iki arkadaş için de tutuklama kararı verildi.
Bir dakika bekleyin. Bekle bekle.
İsmini söyler misin?
İsmim yok. Üstümü ara abi.
Sen niye hava yapıyorsun ya? Sen kimsin?
Ben polisim ki zaten. Ya ben sana dur diyorum, hava yapmıyorum ya.
Tamam sen kimsin? Adını al, soyadını söyle.
Ben polis memuruyum, polis memuruyum.
Senin memur görevini söyle. Beni kaktırma.
Ben polis memuruyum.
Sen kimsin?
Polis memuruyum.
Tamam polis memuru kim? İsmin ne?
Ya ismim İmdat.
Abi.
Kaza yapıp kaçtılar. Müdahaleye gelen polislere de ecel terleri döktürdüler.
İkinize kimliğinizi verin.
Yok bende kimlik yok. Ne yapacaksın? Canım mı alacaksın? Yok kimlik.
Ama kimlik olmadan olmaz.
Sabır sınırlarını zorlayan sarhoş ikili hem kendilerini hem polisleri yaktı.
Şu an gidemezsiniz.
Nasıl gidemezsin?
Bekleyin bekleyin.
Bırak.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Bekle.
Ne oldu? Hayır.
Adamın dükkanını paramparça etmişsiniz ya.
Sıkıntı ne? Kimin dükkanını paramparça? Bas.
Bu diyalogların ardından kontrolden çıkan polisler iki sarhoşa müdahalenin dozunu kaçırdı. Bu coplu müdahale görüntülerine bütün Türkiye'den tepki yağdı. Çanakkale Valiliği orantısız güç kullanan polislere hemen soruşturma başlattı. Adliyeye gönderilen iki polis memurundan biri tutuklandı, diğeri de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Ya anlamadım, sen niye böyle sinirlisin abi?
Bırak. Tamam al ehliyeti, ruhsatı, arabayı hepsini al. Tamam sen kimsin?
Ya ben sana dur diyorum, hava yapmıyorum ya.
Adını al, soyadını söyle.
Ben polis memuruyum, polis memuruyum.
Senin memur görevini söyle. Beni kaktırma.
Ben polis memuruyum.
Sen kimsin?
Polis memuruyum.
Tamam polis memuru kim? İsmin ne?
Ya ismim İmdat.
Abi.
Günler sonra sarhoş ikili hakkındaki karar da belli oldu. Alkollü araç kullanma, mala zarar verme, polise mukavemet gibi suçlarla adliye sevk edilen iki arkadaş tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Arkadaşlar şu an kazaya karıştınız. İki bekleyin, bir şey yapamazsınız.
Kaktırma.
Tamam, dur, gidemezsin bir yere, dur.
Bu arabanın plakası orada. Dayı dur bak bir dakika dur.
Ne gidelim?
Ya şu ekibi çağır ya.
Çağır abi.
Polis gelsin buraya. Sen niye hava yapıyorsun ya? Sen kimsin?
Ben polisim ki zaten.